Sayın seyirciler, Türkiye genelindeki okullarda afetler ve dayanıklılık ayı kapsamında tatbikat yapıldı. E, sirenler aynı anda çaldı, milyonlarca öğrenci çök, kap.
Alıyor.
Sayın seyirciler, Türkiye genelindeki okullarda afetler ve dayanıklılık ayı kapsamında tatbikat yapıldı. E, sirenler aynı anda çaldı, milyonlarca öğrenci çök, kapan, tutun komutuyla harekete geçti. Öğrencilere afet bilinci kazandırıldı. Deprem, yangın ve tahliye uygulamalarıyla afette bilinçli hareket etmenin önemi vurgulandı.
seksen bir ildeki tüm okullarda sirenler aynı anda çaldı. Öğrenciler deprem anı tatbikatı için harekete geçti. Çök, kapan, tutun uygulamasıyla senaryo gerçek gibi yaşandı. Milli Eğitim Bakanlığı arama ve kurtarma ekipleri, AFAD ve itfaiye personeli öğrencilerle buluştu. Deprem tahliye ve yangın söndürme yöntemleri gösterildi. Ankara Yeni Mahalle Haydar Aliyev Ortaokulu'ndaki tatbikatta öğrenciler edindikleri bilgileri sahada uyguladı.
Afet ve Dayanıklılık Ayı kapsamında okullarda çeşitli etkinlikler yapıldı. Sınıfta yapılan bilgilendirme sonrası deprem tatbikatı başladı. Çök kapan tutun yapan öğrenciler sonrasında toplanma alanlarına inerek yangın tatbikatı hakkında bilgi aldı. Alarmlar çaldığında neler hissettin? Nasıl bir önlem aldın?
Önce çok kapan tutun yaptım. Elimden geldiği kadar ellerimle başımı korudum. Çok güzeldi.
Afetle ilgili şeyleri öğrendik. Ondan sonra çök kapan tutun, hayat üçgenini öğrendik. Ondan sonra işte afet için e, durum çantası hazırlamayı öğrendik.
Bir öğrenci sedye ile tahliye edildi. Yangın söndürme eğitimi de uygulamalı verildi.
Bence her sene tekrarlanması çok güzel bir şey ve öğretmenimiz çok güzel anlattı. Çok güzeldi.
İstanbul'da da üç milyon öğrenci güne afet farkındalığıyla başladı. Okullarda eş zamanlı tatbikatlar yapıldı.
Afetlerin ortadan kaldırılması mümkün değil. Ancak bunların eğitimle, bilinçle azaltılması, minimize edilmesi ve bunun ön tedbirlerinin alınması mümkün.
Faydalı bir tatbikattı. Deprem ülkesi olduğumuz için böyle tatbikatların daha sık olması gerekiyor.
Eğer bir deprem olursa kendimi hazırlıklı hissediyorum.